Merhaba çocuklar. Ben Arı Akademi Montessori Okulu'ndan Derya Öğretmen. Bugün size bir bilmece sormak istiyorum. Bakalım ne soracağım? Rengi turuncu sarı, içinde vitamin saklı. Ne olabilir sizce? Hmm, farklı değişik cevaplar geldi. Efendim? Evet, olabilir, olabilir, o da olabilir. Ama bu bilmecemin cevabı burada saklı. Bakalım neymiş? Açalım mı? Açıyorum. Evet, benim adım portakal. Kabuğumda montum var. Kış günü gelirim. Herkese vitamin veririm. Evet, bunlar bugünkü konumuz portakal ve portakal çeşitleri çocuklar. Evet, portakala bakalım. Evet, bunlar. Şimdi okulda olsaydık hemen bir arkadaşımız koşacaktı. Bize ne getirecekti? Bunların rengi nasıl diye renk tabletlerinden bir tane getirecekti. Şimdi okula gidemiyoruz, okuldan alamıyoruz. Ama ben karton ve kağıttan şu şekilde renk tableti hazırladım çocuklar. Bakalım mı yanına getirip? Evet. Portakalın rengi turuncu ve sarıya yakın olur. Koyalım şöyle yanına. Evet, turuncu ve sarı olabilir. Ee, ve şekli de farklı olabiliyor portakalların. Bazı portakallar bu şekilde küçük ve yuvarlak. Bazıları daha büyük, oval. Farklı şekillerde olabiliyor portakallar. Hadi şimdi içine bakalım. Acaba içi nasılmış? Keselim mi bir tanesini? Hangisini keselim? Oo, portakalı soydum, başucuma koydum. Evet, bu çıktı. Hadi keselim bunu. Şöyle ortadan kesiyorum. Bakalım içinin rengi nasıl? Evet, evet çocuklar. Bakalım. Oo, keserken de mis gibi koktu. Ne kadar güzel. Evet, şarkıdaki gibi kabuğu, montu var. Ve içinin rengi kabuğu gibi hemen hemen çok benziyor. Ama tüm portakalların içi farklı renkte olmayabiliyor. Şekli, büyüklükleri de farklı olmayabiliyor. Şimdi sizinle portakalın çeşitlerini tanıyalım.
Bu Finike portakalı. Finike Antalya'da yetişen bir portakaldır. Çok lezzetlidir. Kan portakalı, kabuğu hafif pürüzlü, az çekirdeklidir. İçine kırmızı rengi veren likopen maddesi vardır.
Evet, bu misket portakalı çocuklar. Kabuğu ince olur. Şekli biraz yuvarlak ama küçüktür. Sulu ve lezzetlidir. Bu şeker portakalı, evet. Asidi az olan tatlı bir portakaldır. Rengi sarıya yakındır. Biraz çekirdekli olabilir. Evet, şimdi en çok tanıdığımız Washington portakal geliyor. Akdeniz bölgesi ve civarında çok fazla olan Washington portakalın bakın burada göbeği var. Yafa portakalı kabuğu kalın ve turuncudur. Kolay soyulur, hafif, oval olur ve en çok Mersin'de yetişir.
Oo çocuklar, bugün o kadar çok portakal portakal dedik ki sanki canımız biraz portakal istedi değil mi? Evet, ben kendim için portakal hazırladım. Bakın burada portakallarım var. Bir tanesini soyalım. Bakalım. Oo, uzun bir kabuk ama içi boş. Neden? Çünkü içi burada. Benim portakalım bir tane Washington portakal, bir tane de misket portakaldı. Diğerlerini marketten bulamadım. Çünkü biliyorsunuz çok fazla dolaşamıyoruz ve çok fazla alışveriş yapamıyoruz. Sizin evde hangi portakalınız varsa siz de hadi bir tane portakal alın. Güzelce soyun. Ama soymadan anneniz size yardımcı olabilir. Ve güzel C vitaminini alın bakalım. Sağlıklı olun, sağlıkla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.